Hoş geldiniz efendim. Sen telefonunu ver bakayım. Tabii. Acil. <laughs> Şirket hattı mı bu? Evet efendim. Bu değil kendi hattını ver. Buyurun. Aç be aç. <laughs> Namussuz herifler. Telefon bugün bende kalacak tamam mı? Nasıl isterseniz. Büyük gün yarın. Bu ne demek lan? Kızımı bırak ne istersen veririm. Ne istediğimiz belli. Ah. Arayan soran yok baba. Bana da garip geldi ama hala fidi istemediler. Beklemedeyiz. Demin şoföre sordum bu gri sedan aracı gördün mü diye. Hiç görmemiş. Dört ayrı mekanda peşine takılan aracı nasıl görmez ya? Bana da hiç inandırıcı gelmiyor. Sende ne var? Buldun mu aracı? Maalesef plaka sahte çıktı. Kim bu adamlar ya? Var mı gelişme? Biz tıkandık abi. Yanan araç ne oldu? Emniyetin garajını aldırdık ama ne bulabiliriz ki? Ne parmak izi kalmıştır ne DNA. Aksi gibi aracı bulduğumuz yerde kamera da yok. Özellikle kör noktaya götürüp orada yakmışlar. Bahar. İstediğim çıktıları aldın mı? Aldım Rıza baba. Ver. İşte istediğiniz dökümler. Anlaşıldı. Bekir Bey'i alıyoruz. Tanık olarak mı? Hayır, şüpheli olarak. Nasıl yani? Kızın babası şüpheli mi baba? ...dediğimi yapın. Getirin şu adamı. Sonra her şeyi anlayacaksınız. Hadi çabuk. Ben de kızımı bulduğunu sanmıştım. Madem bir gelişme yok... ...neden beni apar topar getirdiniz buraya? Size sormamız gerekenler var. O yüzden buradasınız. Bizden çok şey sakladınız Bekir Bey. Ne demek istiyorsunuz? 10 saat oldu. Sizin gibi bir adamın kızı kaçırıldığında... Birilerinin mutlaka fidye için araması lazımdı. Tüm hatlarınızın kontrolü bizdeydi ama hiç arayan sorun olmadı. Ne evinizi, ne iş yerinizi, ne cep telefonunuzu aramadılar. Sizce de bu işte bir tuhaflık yok mu? Ne bileyim ben. Kızınızı kaçıran adamlarla bağlantıya geçtiniz mi? Arama ya da mesaj yoluyla. Hayır. İyi düşünün. Ee, yeter artık ya. Benim gizlim saklım yok. Konuşmadım dediysem konuşmadım. Sekreterinizin telefonu da izlemedeydi Bekir Bey. Yani attığınız mesajlar da kayıt altında. Ne? Gözümüze baka baka yalan söyleyeceğinize keşke yardımcı olsaydınız. Belki kızınızı şimdiye çoktan kurtarmıştık. İmzala ifadeni. Bekir Bey'in başını yakar mıyım? Patronum sonuçta. Kendi başını çoktan yaktı zaten merak etme. Hadi imzala. Tamam. Sekreter hanımın telefonu. Güzel. Tamam. Benden ne sekreterimin telefonundan? Bu nasıl bir suçlama ya? Bir ihale kızınızın canından daha mı önemli Bekir Bey? İhale mi? Siz nereden... Biliyoruz, biliyoruz. Her şeyi biliyoruz. İhalenin yarın olduğunu da... Rakip olduğunuz inşaat şirketini de hepsini biliyoruz. Sakın bir numara çekme. Çok şişman olursun. Anladın mı beni? Hı, -hı. Şimdi sana söylediğimiz mesajı yaz bu numarayı. İhalede yokum. Ne istiyorsanız alın, kızımı bırakın. Yolladın mı? Evet, kızını kurtarmak için bu kadarını yapman yeterdi. Kendinden de her şeyden vazgeçebilirdin. Neden vazgeçmedin ha? Sadece kızım yok ellerinde. Bana ait başka şeyler de var. Nasıl şeyler onlar? Anlatamam. Sen burada bekle.